Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video, videoyla daha karşınızda olduğum için gerçekten mutluyum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu annemle beraber, annem bana yardım edecek. Hatta ben şöyle göstereyim. Annem önceden açmış bunu, ben açmadan önce size gösterecektim. Annemle beraber fırında tavuk yapacağız. Hazır mısın anneciğim?
Hazırım hadi.
Tamamdır. Başlıyoruz biz yavaştan. Arkadaşlar biz şimdi başladık. Anne şimdi ne yapıyoruz?
Doğruyoruz. Ne yapıyoruz? Doğruyoruz.
Şimdi ben ne yapayım? Domatesleri çıkartayım mı?
Temiz şeyimiz var. Tepsimiz var fırında, çıkar gel. Burada fırında.
Tamamdır.
Kuzunenin şeyin ki hmm. Bak Milankasının herkese.
Büyük mü küçük mü?
Üstteki tepsi.
Üstteki tepsi. Arkadaşlar şöyle. Tamamdır.
İki patates çıkar gel oradan.
Patates, patates.
Nerede patates? Çekmecede, çekmecede patates yerinde. Belki dolapta, çek, şeyde, ya orada değil patates, ört orayı.
Tamamdır.
Az daha aşağı gözünde.
İki tane yeter herhalde.
Yeter.
Arkadaşlar şöyle.
Soğanlıktan soğan al ya bir tane.
Soğan, soğan, soğan.
Soğanlık nereye? Soğanlık nerede?
Allah Allah.
Soğanı da bilmiyorum neredeydiğini.
Ne bileyim valla. Evin yemeğini ben mi yapıyorum? Tamamdır. Bir tane yeter mi?
İki tane al gel.
İki tane. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar tavuğun adı Doyfram Şen Piliç kalitesiyle. Arkadaşlar ben Şen Piliç'i her zaman severek tüketiyorum. Arkadaşlar ben sizlere Şen Piliç olarak söyledim. Tavuğun markası Doyfram ama şöyle biraz daha yakınlaştırdığımızda tavuğa gıda işletmecisi Şen Piliç Gıda Sanayi Anonim Şirketi yazıyor. Şöyle tavuğun kilosu bir, bir kilo dokuz yüz kırk gram. Arkadaşlar ben her zaman Şen Piliç tüketiyorum. Diğer markalara kesinlikle itibar etmeyiniz. Arkadaşlar şimdi biz bunu fırına vereceğiz. Ben soğanı soymaya başlayayım mı? Dur ben soğanı soymaya başlayayım.
Şunu fırına ver. Nerede?
Tamamdır. Alttaki fırına mı? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi annem şimdi tuz ekiyor. Ben şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi tavuğu fırına veriyorum. Şöyle çekimde. Şimdi kapağı kapatıyorum.
Fırını aç, fırını aç öte yandan. Düğmeleri bas.
Tamamdır anneciğim.
Düğmeleri bas.
Açtım ikisini de.
Tamam.
Arkadaşlar ben fırına tavuğu verirken annem soğanı kesmiş. Şimdi patatesi kesiyor.
Domates var dolapta.
Şimdi annem domates al dedi.
Şişede şişede.
Şişede. Tel dolapta mı anneciğim?
Bekir'de. Değil.
Tamamdır. Burada.
Bir, bir gök biber vardır aşağıda poşette. Ee bak tabanda. Şişenin dibinde.
Tamamdır. Tadabanda gök biber.
Ben görüyorum da görmedim.
Burada. Bu değil mi anneciğim?
Evet, çok bak.
Tamamdır. Kaç tane yeter? Bir iki tane yeter mi?
Koy hep de orayı sen. Koy ben hallederim.
Tamamdır anneciğim. Şimdi bunlar kaç dakika hazır olur? Yarım saat, bir saat, iki saat. Anne bir soru sordum.
Tamam. Şimdi hazırladık. Bunları da katacağız. Yarım saate kadar pişer.
Yarım saate kadar hazır olur.
He.
Annem şimdi biberleri kesiyor. Ben de keseyim mi anne?
Kes. Tabii. He.
Ver bakalım. Bir tane de ben keseyim.
Kes. Onu kesme.
Takipçilerim görsün.
O acı. Şunu kes.
Acı mı?
Şunu kes. Ha. Onun üzerine koy.
Başından kesiyoruz.
Ha, o acı.
Net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Tamamdır. Şöyle kestim. Anne sen domates salçasını ayarla. Arkadaşlar hatırlayanlarınız vardır. Geçen ilk defa yemek yapma videomda yedi kaşık salça kullanmıştım. <laughs> Annem şimdi salçayı koyuyor. Islattı. Şimdi yağ kullanıyor. Şöyle göstereyim. Ben anneme yardım ediyorum. Bir de ben karıştırayım mı anne? Bir kere de. Şöyle. Tamamdır.
Fırından çek.
Ne?
Çek ver şeyi. Aç.
Arkadaşlar annem biraz önce fırına koydu. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi tavuğun üzerine patatesini, soğanını, daha sonra biberini falan döktük. Daha sonra domates salçasını döktük. Şimdi yarım saat bekledikten sonra ben size göstereceğim. Şimdilik videoyu durduruyorum. Arkadaşlar beni görüyor musunuz bilmiyorum da kameranın açısını ayarlama çalıştım da. Arkadaşlar şimdi fırında tavuğu çıkarıyorum. Şöyle. Ay. Arkadaşlar ben şimdi ön çekimde göstereceğim. Arkadaşlar annemle beraber yaptık. Anneciğim çok teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun.
Teşekkür ederim anneciğim. Arkadaşlar benim videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için videomu beğenerek, videomu yorum yaparak ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.